Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde periyodik cetvelin tarihçesine, nasıl oluşturulduğuna şöyle e, bir göz atacağız sizlerle. E, değerli arkadaşlarım, bin altı yüzlü yıllara geldiğimiz zaman e, Henry Brent e, fosforun keşfedilmesiyle birlikte artık altmış üç tane elementin keşfedildiğini altmış üç tane elementin keşfedildiğini ortaya atar ve der ki on dokuzuncu yüzyıl başlarına doğru e, artık bu elementleri şöyle rahatça bulabileceğimiz, rahatça kullanabileceğimiz e, bir düzene koymalıyız. <clears throat> Rahatça aradığımızı bulabileceğimiz bir sistem geliştirmeliyiz şeklinde e, çalışmalar başlar. E, bu elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerine ilişkin geniş bir bilgi birikimi oluşmuştur. bin altı yüz ellili yıllarda, bin yedi yüzlü yıllarda e, bu fiziksel ve kimyasal özellikleri e, birleştirecek, bir araya getirecek bir çalışma e, yapmanın yolunu açar. Yani Henry Brent'le başlar e, ilk çalışmalar. Sonra arkadaşlarım e, bundan sonra bazı çalışmalar devam eder. Mesela bunlara birkaç örnek verelim şimdi. Sonra e, Döbereiner diye bir e, bilim adamı çıkar. E, Johann Wolfgang Döbereiner bin yedi yüz seksen e, bin sekiz yüz ellili yıllar arasında e, üçlemeler kuralı diye ya triatlar kuralı diye bir kural geliştirir. E, bu kurala göre işte üç tane elementi alır. İki, baştakiyle sondakinin e, efendim e, ağırlıklarını toplar, ikiye böler, ortadakini veriyorsa bunları üç tanesini üst üste yan yana dizmeye çalışır. Buna triatlar kuralı, üçlüler kuralı diyoruz. E, bunu da e, kim geliştirir? Döbereiner. Sonra bakın şu şekilde yapıyor. E, triatlar kuralına göre magnezyum elementinin kütle numarasını bulmak için mag-, berilyum, magnezyum, kalsiyum, bunlar biliyorsunuz üst üste yazılmış ikinci gruptalar. E, kırk ile dokuzu toplayıp kırk dokuz ikiye bölüyor. Ortadaki işte yaklaşık olarak yirmi dört buçuk. Şu anda magnezyumda yirmi dört buçuk. E, o an için yani o yıllarda altmış, altmış beş, yetmiş tane elementin keşfedildiği yıllarda bu kural e, biraz geçerli gibi görünüyor. Yani e, işler gibi görünüyor. Fakat sonradan element sayısı artmaya başlayınca e, bu kural e, çok da tutmuyor. Sonra <clears throat> Newland denen bir e, bilim adamı çıkıyor. E, Newlands. E, bu da kendince işte müzikteki e, notalara benzer, oktavlara benzer, oktavlar kanunu <clears throat> ortaya atıyor.
Fakat e, bu kanun e, çok da tutmuyor bilim adamları tarafından. E, işte on bir on birli gruplara ayırıyor elementleri. on birli gruplara ayırıyor. İşte baştaki sondakine benzer. E, işte efendim e, ne diyor? sekizinci element birinciye, dokuzuncu element ikinciye benzer şeklinde kurallar geliştiriyor, diziyor. Fakat e, bu çalışma oldukça yetersiz olduğu için bilim adamları tarafından çok da tutmuyor. Sonra e, bin sekiz yüz ellili bin sekiz yüz yetmişli yıllarda arkadaşlar Dimitri Mendeleyev <clears throat> bugünkü periyodik cetvelle benzer bir periyodik cetvel geliştiriyor. E, Dimitri Mendeleyev'in periyodik cetveli önemli arkadaşlarım. E, Dimit, çünkü Dimitri Mendeleyev'in yaptığı periyodik cetvel bugünkü periyodik cetvele benzer. E, kendince bilinen elementleri Dimitri Mendeleyev atom kütlelerine göre sıralıyor arkadaşlarım. Hani e, ne demiştik? Periyodik cetvelimizde e, şöyle demiştik biz. Elementleri işte X, e, atom numarası, şuraya kütle numarası yazmıştık ya. Bu kütle numaralarına göre sıralıyor Dimitri Mendeleyev. Oysa ki günümüzde periyodik cetvelde neye göre sıralı? Atom numaralarına göre sıralı. Günümüzdeki periyodik cetvel atom numaralarına göre sıralı arkadaşlar. Şuraya göre. Oysa Dimitri Mendeleyev şuraya göre sıralıyor. Yani benzerliği biraz burada. E, Dimitri Mendeleyev'in periyodik cetvelinin bazı yerleri e, başarılı. Yani e, kendince yaptığı periyodik cetvel bazı yerlerde başarı sağlamış. Mesela bakın e, şöyle bir periyodik cetvel yapmış. Demiş ki e, şöyle bir periyodik cetvel yapmış. İşte sekiz tane satır yapmış. Efendim dokuz tane sütun dokuz tane satır yap. Pardon, kaç satır bu? on iki satır yapmış. Efendim sekiz sütun yapmış. Dimitri Mendeleyev e, şöyle bir periyodik cetvel yapmış. Atomları atom ağırlıklarına göre, yani e, kütle numaralarına göre sıralamış. Dimitri Mendeleyev'in burada en büyük başarısı, bakın periyodik cetvelinde bazı yerlere şöyle arkadaşlarım soru işaretleri koymuş. Demiş ki evet demiş, ben e, bunların atom ağırlıklarını bilmiyorum ama ben biliyorum ki bunlar gelecekte keşfedilecek demiş. Bakın şuralarda soru işaretleri var arkadaşlar. Dikkat ettiniz mi? E, bu soru işaretlerini demiş ben şu anda bilmiyorum. Bunlar gelecekte keşfedilecek ve bunların varlığını tahmin ediyorum şeklinde e, bakın şuralara soru işaretleri koymuş.
E, bir e, öngörüde bulunmuş. Dimitri Mendeleyev'in en büyük başarısı burada, şu soru işaretlerinde. E, onun haricinde kütle numaraları e, bana göre dizdiği için e, çok da kullanılmamış aslında ama e, biz niye Dimitri Mendeleyev diyoruz? Özellikle e, bugünkü e, periyodik cetvele benzer bir periyodik cetvel ortaya koyduğu için ve e, cetvelde bazı yerlere soru işaretleri koyduğu için biz Dimitri Mendeleyev'in e, periyodik cetveli e, önemlidir diyoruz ve günümüzde e, kine benzediği için de e, sürekli e, hatırlamaya çalışıyoruz. E, periyodik cetvelin kısaca tarihçesi bu ama şimdi bir de günümüzdeki periyodik cetvelden bahsedelim arkadaşlarım. Günümüzdeki periyodik cetvel e, atom numaralarına göre dizilmiş. Bakın e, atomlar e, atomlar atom numaralarına göre dizilmiş. E, şimdi bir tane günümüzdeki periyodik cetveli açalım isterseniz şurada. E, periyodik cetvelimizi açalım bakın. Bu da günümüzdeki periyodik cetvel. E, bu cetvelimizde e, atomlar e, şöyle çok büyütmek istiyorum. Dikkat ederseniz e, atom numaralarına göre lityumun atom numarası üç mesela. E, efendim e, burada Dimitri Mendeleyev ne demişti lityuma? Kütle numaralarına göre dizmişti. E, bu da uygun olmamıştı. Biz atom numaralarına göre işte atom, hidrojenin atom numarası bir, satırlar halinde. Yani bir hidrojenden sonra neyi koyuyoruz biz? Bakın e, getiriyoruz bu tarafa. Helyumu koyuyoruz. Sonra efendim bakın satırlar ve sütunlar halinde yapılıyor. Sonra lityum, berilyum böyle gidiyor. E, günümüz periyodik cetvelinde arkadaşlarım e, günümüz periyodik cetvelinde e, biz kaç tane satırdan bahsediyoruz? yedi tane satırdan bahsediyoruz. yedi satır. yedi tane satır. Dolayısıyla biz buna ne diyoruz? E, yedi periyot diyoruz. Günümüz günümüz e, periyodik cetveli bu şekilde. E, sonra günümüzdeki periyodik cetvelinde ayrıca e, on sekiz tane ne var arkadaşlarım? Sütun. on sekiz tane. on sekiz tane sütun var. yedi satır on sekiz sütundan oluşuyor. E, sütunlara biz e, gruplar diyoruz. E, ama şimdi artık e, A, B şeklinde gruplandırmıyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci gruplar diye e, yapıyoruz. Günümüz periyodik cetvelinin e, en büyük özelliği Elementler böyle e, atom numaralarına göre dizildiği zaman e, atom numaralarına göre dizildiği aynı özellikleri gösteren elementler bakın alt alta gelmiş. Mesela lityum, sodyum, potasyum bunlar alkali metaller diyoruz. Berilyum, magnezyum, kalsiyum bunlar toprak alkali metaller diyoruz. İşte bu e, ortadaki yere geçiş elementleri diyoruz. Sonra efendim işte bor, alüminyum, galyum, alüminyumdan aşağısına işte efendim metaller diyoruz. E, sonra efendim ametaller diyoruz. Yani metallerden ametallere doğru bir geçiş söz konusu. E, tekrar edelim. Dimitri Mendeleyev ile günümüzdeki periyodik cetvelin en büyük farkı Mendeleyev'inki atom ağırlıklarına göre, günümüzdeki periyodik cetvel ise atom numaralarına göre. Yani periyodik cetveldeki e, proton sayılarına göre dizilmiş günümüzdeki periyodik cetvel. Oysa ki e, Dimitri Mendeleyev nükleon sayılarına göre dizmişti. Nükleon sayılarına göre. Bu aradaki fark. Peki arkadaşlar, periyodik cetvelimizin kısaca tarihçesi böyle. Ee, bununla ilgili e, soru bankalarından çeşitli sorular çözebilirsiniz. Bu tarihçenin daha geniş bilgisini ise e, videomuzun linkinde e, oraya vereceğim. Oradan indirip daha fazla detaylı bilgi alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.